Selam zirve adamı zirvelerde mükemmel burada bir sunak işaretiyle başlatıyoruz maceramızı. Buradan geldik, bir burun çıkmış değil mi başkan?
Aynen.
Burada ne var dedin? Burası bak V var arkadaşlar.
V var bak.
Şimdi burada V, bu tarafı biraz kısa, şu tarafı uzun. Yön böyle verilmiş.
Akıntı da bu yanda.
Akıntı da bu yanda dediğin gibi bak suyu şöyle yaptırsak akıntı aşağı akıyor. Burada arkadaşlar bir odanın olduğunu söylüyor. Şöyle de bir figüre bakalım. Bakın figür burada. Şu aşağıdan da bir kafa çıkmış değil mi başkan böyle? Kafa aşağıya çıkmış bakıyor. Tam bir de şuradaki kafa çıkmış. Bu kafanı buradaki şu taşlar bakın bir, iki, üç burada bir mezar odasının olduğunu söylüyor. Orada sunum yapılmış. Orada V işareti. Oradaki de figürler, üstteki de V. Yön burada. Şimdi bunun çözümünü yaptık. Daha iyi işaretler var değil mi başkan? Şöyle gidelim.
Yani.
Gel bakalım. Bu ne böyle olmuş ya başkan? He?
Aa, zamanında saklamışlar mı?
Bu ne böyle ya?
Oo.
O alta bak. Şey böyle nasıl dur, sanki altı beslenmiş değil mi taşın?
Bak yani.
Şu da bir figür gibi. Bak.
Ama yukarı bakıyor.
Şu.
Evet. Aa.
Bak. Burada da saklamaların ne olduğunu söylüyor. Şöyle bakalım. Bayağı güzel bir yer bura.
Ya burası zaten çevirme ya.
Evet. Kilise vardı az aşağısında değil mi?
Evet.
Bak. Şuraya bak başkan. Şöyle bakalım. Esas ayı var diyor ne?
Evet yukarıda.
Ayı altın demek başkan.
Altınsa zaten altın.
Oo. Bak arkadaşlar. Tam zirvede buraya diyorsun değil mi?
Evet.
Şunu diyorsun.
Tam onu diyor işte.
Bak. Görüyor musunuz? Ben buradayım dedi. He?
Yani şuna bak ya.
Arkadaşlar. Tam olduğu yerde bak ayı. Ayı bakıyor o tarafa doğru. Ama ayının alt tarafından bir giriş tespit ettik değil mi başkan?
Yani.
Şöyle yaklaşalım.
Yani orası zaten çok yüksek.
Bakın. Şimdi şuradaki bir oymalar. Kaya işlenmiş. Şuradaki kayaya işlemeleri görün bakın. Kayalar burada işlenmiş. Başkan burası. Giriş. Girişi buldum.
Aa işte bak.
Bak üstte işaret. Şurada işareti var. Altta bu kaya oturtturulmuş. Görüyor musun? Kesilmiş burayı. Şuradan bir ben bunu görüntü alacağım. Bak.
Şöyle yapalım. Bak. Ayı orada. Görüyor musunuz? Ayıyı yaklaştırayım bak. Ayı orada. Ayının olduğu yerden de giriş buradan. Burası kapak halinde, burası kapatılmış. Bak burada kesmeler. Bak şurada işareti. Şu kaya sokma başka.
Evet.
İçeri sokulmuş.
Tam burası işte bak, tam da böyle.
Burası girişi vermiş. Şu karşı kayada da biraz işlemeler var. Görüyor musunuz? Orada da işlemeler var. Şuradaki tam işaret ayının olduğu yerde. Zulası burada.
Evet.
Ben buradayım. Zirve adamı dedi. Mükemmel bir işaretmiş. Arkadaşlar bir de ayının olduğu yerde herhal kasa var. Bir bakalım başkan şuraya.
Bakalım oraya çıkalım ama
Kasaya bakalım. Gelin bakalım kasaya. Biz mahzenini bulduk da. Mahzen kesmesi burada. Aşağısı belli bak. Görüyor musunuz? Bura, bura kasa. Başkan. Burası sokulmuş. Burada bence bir kasa var burada bak. Şurası. Şu bölümü örme bak. Kapatma. Ne diyorsun?
Oo. Yanında sunağı da var bunun.
Kapatma. He?
Yanında sunağı da var.
Var mı orada?
Var.
Aşağıyı vermiş.
Tam. Tam ben buradayım ya bak.
Bak.
Bak bak.
Evet. Bak küçük sunak değil mi?
Evet.
Ama buradan baktığın zaman bir başka figür. Şu araya ne sokulmuş arkasına? Bak. Bu arkasındaki bir hediye var. Bir de o aşağıda var başka. Şu hediye. Vallahi işlem güzel yer buralara.
Çok güzel burası.
He, şöyle bak. Aşağı yerde arkadaşlar. Tüm yer aşağıyı veriyor. Gizli figür. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Takipte kalın.